Askeri Malzemeci nokta com nokta tr sitesinden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu videoda altılı kışlık karacı setimizin içeriğinden ve içeriğindeki malzemelerin nasıl kullanılacağından bahsedeceğim. Şimdi öncelikle kışlık ve yazlık setlerimiz arasındaki farktan kısaca bahsedeyim. Şimdi e, bu kışlık set olduğu için bunun içerisinde havlu çorap oluyor. Yani daha kalın çorap oluyor. Yazlık setlerimizdeki çoraplar daha ince oluyor. Böyle bir fark var. Ayrıca kışlık setlerimizde böyle bir alt üst içlik takımı koyuyoruz. Alt üst içlik takımı. Bir tane bu şekilde eldiven, bir tane bere ve bir tane boyunluk koyuyoruz. Bunlar kışlık setlerimizde var. Yazlık setlerimizde yok arkadaşlar. Bu farkı söyledikten sonra şimdi gelelim altılı kışlık karacı setimizin içeriğindeki malzemelerden bahsetmeye. Şimdi öncelikle bu altılı set olduğu için altı tane bu şekilde fanila oluyor arkadaşlar. Şöyle bir görün. altı tane bu şekilde don oluyor. Haki renk ve altı tane havlu kalın bu şekilde çorap oluyor. Yine bu da haki renk oluyor karacı olduğu için. Bir tane tıraş çantası oluyor. Bir tane kesilebilir tabanlık oluyor. Bunu ayak numaranıza göre kesip kullanabiliyorsunuz. Yine kışlık set olduğu için içerisinden bir üst bir de alt içlik takımı çıkıyor. Polar ürünler çıkıyor arkadaşlar. Boyunluk, bere ve eldiven. İki tane metal dolap askısı. Bir tane bu şekilde mavi yastık kılıfı. Çamaşır filesi, kirli ve temiz çamaşır torbası, bir tane el yüz havlusu ve bir tane bu şekilde banyo havlusu oluyor arkadaşlar. Vatka, bir çift vatka oluyor. Bu vatka e, topuk tarafını desteklemek için botun içerisine koyuyorsunuz. Bu hani topuğunuza vurmasın diye bot. Dikiş seti, e, bir çengelli iğne seti koyuyoruz. Bu çengelli iğneyi çarşaflarınızı gerdirmek için kullanıyorsunuz. Yara bandı, boyuna asmalı asker cüzdanı, dikiş seti, kibrit kan taşı. Bunu da tıraş olurken cildinizi keserseniz kanı durdurmak için kullanıyorsunuz. Bot kilidi ve valiz kilidi, kulak tıkacı. Bunu hem ateşte hem de geceleri eğer sesten rahatsızlık duyarsanız kullanmanız için. Ayak koku önleyici toz. Bunu ayakkabılarınıza ya da botlarınıza yarım yarım koyduğunuzda sizi bir ay götürür arkadaşlar. Bu şekilde bir bot boyası, bot fırçası, bot parlatıcı sünger, bu şekilde bir e, sabun kutusu ve son olarak da pudra koyuyoruz. Bunu da pişik olduğunuzda ya da işte mantar gibi bir şey oluşursa kullanmanız için. Bunların hepsi altılı kışlık karacı setin içerisinde olacak malzemeler. Güvenle sipariş verebilirsiniz.